Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk sesli videomu yapacağım. Çok heyecanlıyım. İlk önce hemen bir karakterimizi seçelim. Ne alsak, ne alsak. Şöyle bir gezelim. Beni asla almak istemiyorum. Hiç sevmiyorum. Herkes gel diyor ki oğlum ben niye canlı yayın yapıyormuş gibi herkes kendine yorum yok oğlum şu an. Ya o kadar heyecanlıyım kendi kendime konuşuyorum ya. Toksik yapayım mı? Toksiklik yapacağım o yüzden tabii ki de Edgar. Toksikliği çok sevmiyorum ama win almak için yapacağım. Oh, çok heyecanlıyım ya. Söylemeden duramıyorum arkadaşlar. O yüzden yani videonun kalitesi kötü falan olabilirse, olursa hani e, bildirmeyin düşük kalite falandan dolayı. Ya şu seni unuttum ya. O duvar arkası yani öyle ince duvarlarda vurabiliyormuş. Bir kupayı kasmıyorum şu an, kasmıyorum ki. Ne yapsam, ne yapsam, o kadar heyecanlıyım ki yani Brawl Stars'tan sıkıldım. Şu yakışıklılığa bak be Edgar'ımızın. Bir dükkana girelim, ücretsiz ödülümüzü alalım zaten. Çok iyi şeyler veriyor. O, oyun yine kastı. Çok güzel şeyler veriyor zaten arkadaşlar. Squeak. otuz dokuz elması mı alacağım, ne alırım? Oo bak. Bu güzel kostüm ya. Bak gerçekten güzel kostüm. Almıyorum şeyin hakkını. Çok güzel arkadaşlar yani. Dünyanın en iyi teklifi. Çok iyi. Çok iyi yani. Evet. Evet. Çok iyi. Bir şey satın almadım değil mi ben? Ha, hayır. İstemiyorum. İstemiyorum. Ya hayır.
Neyse, zaten işim kalmadı. Görev yapalım. Görev yapalım. Ha. Çok iyi. Aşamalı girelim bir. Hadi, hadi. Çok iyi bir şey gelsin derken çok kötü geldi. Piper'a gideceğim. Insta atayım diyecektim. Savaşçı yasak. Neyse, alacağım belli benim. Spam atayım da. Ez, mayonez, domates. Para. Bir dakika lan. Bir dakika. Hep aynı şeyi mi kullanacağım? Çok iyi. <laughs> Kaybedeceğiz. Bir tane klon atalım. Şurada aynı anda şey yaparsak hop. Mesela oğlum tik ölmem değil mi? Lan! Hop! Vuracağım sandım bir anda. Sakın. Sakın. Tamam tamam tamam. Klonum nerede? Klon. Onu patlatma. Oh my god. Oh my god. Kanka ne alabilirim? Çok hızlı kaçıyor. Buna insta atacağım ha. Buna insta atacağım. Hadi hadi saklanayım. Şimdi belki birisi. Hayır. Hayır. Hmm, ne alabilirim? Ancak böyle. Hani. Ee, kanka bunu önerdim. <laughs> Vallahi benden günah gitti. Ah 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 ah. Bana bazı ya şöyle öneren Dalli almış.
Muhtemelen Darryl alınır mı? Alınırmış. Bundan çok ya. Search. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Muhammed abdü ve Resulü. Bir dakika. Hop böyle bak. Aa, atladı sandım ya. Kaç! Edo. Bir dakika, ölmek istemiyorum. Bu hayatta ölmekten daha kötü. Ay daha güzel şeyler var. Ölmekten daha da kötü şeyler var. Ölmek istemiyorum, hayır. Ölmeyeceğim. Aha, dislike atacağım. Şurada ne yapalım? Hmm, bunu şikayet edelim. Yok. Boşver. Adamın suçu yok. Neden öyle bir şey yaptın ki? Üf, bu haritada ne gider? Piper gider. O yüzden Piper yasaklayacağım. Abi şey niye yasaklıyorsun oğlum? Oradan bir Piper yasaklarsa çok üzüleceğim. He? Arkadaşlar iki saniye durun, ablam ça- çağırıyor. Heh, arkadaşlar geldim. Ablam çağırdı. O yüzden birazcık bekle beklettim size. Sakın. Hayır, hayır. Ah, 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 ah. Kanka ne yapıyorsun? Hayır, hayır, hayır.
Sakın. Ah, gösterdim, kendimi gösterdim, kendimi gösterdim. Şimdi onlar patlasın. Tamam. Hayır, hayır. Teleport atacağını hiç tahmin etmedim. Kanka. Ya birkaç saniye. Öf. Ben bu gidişle oho çok kötü YouTuber olurum. Ve bu, bu kadar kötü oynuyorum ya. Acayip kötü oynarım. Ben yayıncı çok kötü olurum. Ya da YouTuber. Bye bye millet.